Selem Grubun sunduğu Gökhan Erbilgin'le Kahvaltı Sohbetleri devam ediyor.
Hocam şimdi tabii aradan sonra tam o kestiğim yerden devam edelim diyorum. Şimdi siz İnşaat Mühendisleri Deniz Şubesi Odası Başkanı olarak yeni projeleriniz var. Biraz önce bahsediyorsunuz. Yurt dışı seyahati. İlk kez olacak diyorsunuz.
İlk kez olacağız.
Bundan bir bahsedelim.
Yani hani gene bunu üzülerek mi söyleyeyim, <laughs> sevinerek mi söyleyeyim? Üzüldüğüm tarafı da bizim inşaat mühendislerimizden yurt dışına çıkmamış bir sürü üyemiz var. Ve işte biraz KOSGEB desteğiyle, biraz üyelerimizin katkısıyla, biraz da sponsorlarımızın katkısıyla gideceğiz. Mesela fuar 3 yılda bir Almanya'da yapılan ve dünya çapında çok büyük bir fuar. Şöyle gezerseniz bir haftada bitiremeyeceğiniz bir fuar diyorlar. Yani her makinenin başına, her malzemenin başına oturup iş görüşmeleri yaparsanız, yani bu makineyi Denizli'ye getirelim, Denizli'de üretelim, belki üretme de olabilir, ihraç etme de olabilir. Yani bu arada bir hafta sürer.
Yani bir detaylı gezi bir hafta sürerdi.
Yani bütün makinenin özelliklerini, ha şöyle bir gezerseniz Çınar'da dükkanları, vitrinlere bakar gezerseniz belki bir iki günde, onu bile bir iki günde bitirebilirsiniz diyorlar. Ben mesela yine hani o belki biz o fuara gittiğimizde <clears throat> o araçlardan birkaçını üretebilir hale de gelebiliriz. Benzerlerini üretebilir hale getirebiliriz. Yine küçük bir giriş, farklı bir şey söyleyeyim. Mesela Sayın Süleyman Kocasert'i ziyaret ettim, Denip Başkanı. Denizli'de bizim inşaat sektörü olarak yaptığımız bir ihracat yok. Böyle bir gündemimiz yok. İşte belki bu fuarlara gidersek, orada bir takım şeyleri görürsek, ben mesela şu cihazı görmek istiyorum orada. En büyük Denizli'nin problemlerinden birisi bu menfezler, yollardaki o araba gittiğinde lıkır lıkır ses çıkarıyor.
Evet.
Bir cihaz var orada. Yani önce asfaltı yapıyorsunuz, kesiyor asfaltı, çıkartıyor. Sonra bir tane plastik kalıp, o plastik kalıbın fazlalığını yolun kotuna göre kesiyor.
Kesiyor.
O kalıbı koyuyorsunuz, içine demire koyup yolun koduna göre kestiğiniz için yola paralel şekilde betonu döküyorsunuz. Kapağı da koyduğunuz zaman hiç hissetmeden gidebileceksiniz. Böyle bunun cihazı var. Hemen geliyor, betonu kesiyor, kalıbı koyuyor, üzerine betonu döküyorsunuz. Ne bileyim, benim duyduğum bunlar, görmedim ama yani <laughs> işte gidince göreceğim, ben de göreceğim.
<laughs> Şimdi gidince inşallah.
Mesela biz demirleri filizler bırakıyoruz. Demirleri birbirine demir Telle bağlıyoruz.
Telle bağlıyoruz.
Şimdi onun cihazı var diyorlar. İki tane demir üst üste getirip kaynakla birleştiriyor. Özel bir cihaz. Çünkü açıkta yaptığınız kaynakta orada gevrekleşmeler falan oluyor. Mesela bu yekpare demir dökmeyle ilgili. Şimdi bunlar benim hani böyle internetten duyduğum bildiğim ama böyle dünya çapında bir fuara gittiğinizde çok farklı makineler göreceksiniz. Çok farklı cihazlar
Mesleki anlamda bir kere vizyonunuz hemen tabii.
Tabii farklı noktalara gelecek. Tabii biz bundan sonra takip etmek istiyoruz bu fuarları beraberce. Ve işte dediğimiz gibi o vizyon artacak, bakış açısı artacak. İşte ondan sonra belki projeler, düşünceler, farklı şeyler ve beklentiler, istekler olmaya başlayacak.
Elbette hocam. Tabii çünkü şöyle bir şey var. Yani hani sizin kendi mesleğinizle ilgili, kendi yapmak istediğiniz şeylerle ilgili veya yaptıklarınızla ilgili ne kadar çok şey görürse insan, değil mi? Ne kadar çok şey duyarsa, öğrenirse bir kere hem kişisel gelişim açısından hem de mesleki anlamda bir şey katacaktır üstüne. Yani bu fuarların bilmiyorum yani ben hani gidilip görülüp incelenmesi gerektiğini düşünüyorum her şekilde. Her meslek grubu için bu böyle. Ve siz de bunun için iyi bir adım atmışsınız yani bu çok iyi. Üyeler bu konuda memnun olurlar tabii yani.
Valla 3 günde ben bir otobüs gidelim dedim. 50 kişilik otobüs. 3 günde şeyler, talepler bitti. Yani umduğumuzdan çok daha meslektaşlarımız ilgi gösterdiler. Ben bundan sonra bunun artarak da gideceğine inanıyorum. Olması gerektiğinin de bu olduğuna inanıyorum. Yoksa şimdi inşaat mühendislerinin sorunu ne diye sorsanız şu anda en fazla sıkıntılı olan bizim projeci mühendislerimiz. Şu anda proje fiyatları dipte. Yani neredeyse masrafların üzerine bir çay parası gibi ifadelerle arkadaşlarımız projelendirmeler yapıyor. Ben onu da her zaman eleştiriyorum. Olmaması lazım. Ama işte eğer sadece bu perspektiften bakarsak biz bu problemlerle uğraşır dururuz. Ama oradan, o havuzdan hakikaten arkadaşlarımız farklı yerlere kanalize olmaya başlarlarsa, farklı şeyler üretmeye başlarlarsa tabii yani bu acımasızca olan piyasadaki rekabet azalacak.
Bu sefer
Rekabet azalırsa ondan sonra her şey yerli yerine belki oturacak. Bizim sıkıntılarımızdan da birisi bu. İşte bunu aşmanın yerlerinden, yönlerinden birisi de bu. Yani bunu yapabilmemiz lazım. İşte idarecilerimize ulaşabilmemiz lazım. Onlara dertlerimizi, sıkıntılarımızı anlatabilmemiz lazım. Bir takım şeyleri onlarla da beraber çözebilmemiz lazım.
karşılıklı diyalog çok önemli değil mi hocam? Her şekilde yani.
Her şekilde çok önemli.
<clears throat>
Yine ben size bir geçenler dinlediğim bir hikaye anlatayım ya da yaşadığı anlatıyor. İtalyan birisi bu dinlemeyle ilgili olan bir konusunda sunu yapıyor. Ben diyor İtalyan <clears throat> yardım derneklerinde çalıştım ve üniversite yıllarından beri çalışıyorum ve tarih veriyor. İşte 80'li yıllardan 2000'li yıllara kadar diyor trilyonlarca dolar harcadık diyor.
Afrika'ya yardım etme adında işte orada sıkıntılı insanlar var, yaşantıları sıkıntılı, açlık sınırında, açlıkta yaşıyorlar, hastalıklarla boğuşuyorlar ve hala da devam ediyor.
Evet.
Zaman zaman Afrika'ya yardım, hatta ülkemizden de yardımlar gitmeye başladı, kampanyalar oluyor sürekli.
Kampanyalar oluyor.
Ben diyor çalıştım ama diyor çok marjinal de bir şey söylüyor. O yapılan yardımların hepsi birer fiyaskodur diyor. O paraların hepsi çöpe gitti diyor. Ve çöpe gidiş sebebini de şunu anlatıyor. Birisine ben vardım diyor. Afrika'da bir şehre gittik. Şehrin kenarında da su akıyor. Muhtemelen Nil Nehri. Su var. Ama baktık tarımcılık yok. Tarım yapmıyorlar. Ne kadar güzel işte bak biz bunlara balık vermeyelim, balık tutmayı öğretelim.
Evet.
Bunlara diyorlar domates, patlıcan fideleri götürdük. Onlara diyor tarlaları açtık, tarlaları gösterdik, gübrelemeyi gösterdik.
Nasıl yapılacağını
Nasıl dikileceğini, nasıl hasat edileceğini göstereceğiz. Ve diyor <clears throat> hatta İngiltere'den çok daha güzel büyük domatesler falan oluştu. Devam ediyor. Biz diyor çok güzel bir iş yaptığımızı zannediyoruz. Ve bir gün geldi diyor, su aygırları nehirden çıktılar, bizim domateslerin hepsini yediler. Patlıcan, tarlaları ne varsa bitirdiler. Ondan sonra halk bu sefer bize gülmeye başladı falan. Niye gülüyorsunuz dedik diyor. İşte yaptığınız iş, biz size yardıma gelmiştik. Böyle böyle olacaktı, bak bunu öğrenecektiniz. Zaten biz biliyorduk dedi ama <laughs> bir de su aygırları gelip yediği için.
biz bilmediğimiz bir şey değil. Sizin bilmediğiniz su aygırlarının olduğu. Tabii.
Ama orada şunu söylüyor. Ama diyor niye söylemediniz diyor. O da diyor ki sormadınız ki. Yani siz bize sormadınız, siz geldiniz bize şunları şunları yapacağız dediniz. Biz de seyrettik. Böyle yaptık diyor.
Çok güzel ya.
Ve o çok vurucu da bir söz söylüyor aslında. If you want to help someone, shut up and listen. Yani eğer birisine yardımcı olmak istiyorsan, birine yardım etmek istiyorsan kapa çeneni ve dinle önce.
Etmek istiyorsan
Yani o adamın derdini, sıkıntısını bir dinle.
önce bir dinle diyor değil mi?
Sonra diyor Avustralya'da ben farklı davrandım. İşte orada diyor hatta kaynağım maddi şeyim olmasına rağmen şunu yapalım demedim diyor. Dinledim, seyrettim ve insanlar kendileri geldiler. Bizim şöyle bir eksiğimiz, hatamız vardı diye. Ve oradan diyor başladık bir ve orada diyor çok daha fazla ama hedefine ulaşan işler yaptık.
İşler yaptın.
O çok önemli. Yani dinleyebilmek, birbirimizi dinleyebilmek, benim derdimi idarecilerin dinlemesi, idarecilerimizin derdini benim dinleyebilmem, onlarla beraber yani olması gerek.
Aslında karşılıklı birbirimizi dinleyebilmek yani her platformda.
O çok vurucu aslında. Yani yoksa bir sürü emek harcıyorsunuz, bir sürü paralar harcıyorsunuz, bir sürü zaman harcıyorsunuz ve fiyaskoya dönüşebiliyor.
Doğru söylüyorsun. Bir bakıyorsunuz
Hani şöyle de bir algı oluşmasın ya bu adam ne diyor başka denizde bir şeyler fiyasko oluyor falan diye. Yok, hakikaten iyi idarecilerimiz var, çırpınan idarecilerimiz var, güzel şeyler yapılıyor.
güzel şeyler yapılıyor.
Yani gördüklerimiz var üst yapıda, alt yapıda, özellikle Belediyemiz bizim hem inşaat mühendisleri odasıyla, üniversitedeki hocalarımız da dediğimiz gibi sorular soruyorlar. İşte geçen garaj projesinde bir sıkıntılar oldu. Yağmurun altında beton denemesi yaptık. Ama ben şunu söylüyorum, bu yeterli değil. Yetmez. Yani biraz
Siz bunların daha fazla olmasını, daha çok olmasını
daha fazla artırabilmemiz lazım ve ortak aklı yönetebilmemiz lazım. İşte vizyon şehir olacaksak bu bu şekilde olacak. Gider, yavaş yavaş gider, ağır aksak gider ama ben bunu istemiyorum. Ama ilk şart bizim hakikaten bilgi sahibi olmamız lazım. Eğitim almamız lazım ve başta bunu idarecilerimiz, yöneticilerimiz ya eksiklik hissetmeliler. Bir de o çok önemli bakın. Yani şimdi siz bir yere bir eğitici getiriyorsunuz. Adam eksikliğini hissetmediği için gelmiyor bile.
lüzumlu görmüyor çünkü. Eksik değil o konuda <laughs> kendince yani.
Lüzumlu görmüyor.
Evet.
Yani ben diyor dediğimiz gibi işte ben bu işi biliyorum. Değil aslında. Yani o kadar döke döke, o kadar kıra kıra bazı şeyleri yapıyoruz ki. Yine <clears throat> Ahmet Şerif İzgören bir eğitiminde anlatıyor işte, diyor bakın çalışanlarınızla beraber olmanız lazım. Çalışanlarınızla ortak hareket edebilmeniz lazım. Şudur budur. Bir tane bayan idareci çıkıyor ki ya diyor siz hocam bunları anlattınız. Ben diyor biliyorum bunları zaten. Benim de kapım da açıktır. Kapımı hiçbir zaman kapatmam ama hiç kimse bana gelmiyor diyor. Hiç kimse bana gelip sohbet etmiyor, danışmıyor. O da diyor ki hanımefendi bir gülümser misiniz diyor. O da diyor benzeri bir şey yaptı bana diyor. Hanımefendi demiş yani bu gülümseme değil.
<laughs> Bu gülümsemeyle kimse gelmez demiş. <laughs>
Hayır, düzgün bir gülümser misiniz demiş. Ondan sonra düzgün bir gülümseyince demiş ki bakın böyle gülümseyin, çalışanlarınız kapıdan kovun, pencereden içeriye girmeye çalışırlar.
Evet.
Bunu yapabilmemiz lazım. Aslında bakın dünya bunu yapmaya çalışıyor. Ben zaman zaman gene anlatıyorum, değişik firmalar. Mesela dünya çapında başarılı olmuş firmalardan birisi eksikliğini hissediyor. Bakın o eksikliği hissetmek çok önemli. Çözüm aramaya itiyor sizi. Ne yapabilirim diye. O dünyada krizler olduğu dönemde krizden başarılı çıkmış firmalardan birisidir bunu yapan.
Evet.
Ve <clears throat> şunu diyor, yani benim çalışanlarımdan firmanın ilerlemesiyle ilgili, kurumun gelişmesiyle ilgili öneriler nereden çıkıyor? Bunu araştırın diyor. Yani bunu nerede bulabiliriz? Bunu nereden ortaya koyabiliriz? Ve enteresan bir şey çıkıyor. Böyle bu toplantıların yapıldığı, CEO'ların, genel müdürlerin, idarecilerin, yardımcıların olduğu yerlerden çıkmıyor fikirler. Çalışanlardan gelen öneriler vesaireler ortak kurumu ilerletecek. Ve enteresan bir yer çıkıyor. Onlarda çay makinesi kültürü var.
Evet.
Çay makinesi vardır. İşte idare, binanın bir yerinde.
Onun başında
Oraya idareciler de geliyor. Çay makinesinin başında çayını içiyorlar. O kabı da çöpe atıp gidiyorlar. Orada bir 10-15 dakika hem dinlenme molası gibi.
bir sohbet.
İdareciyle bakın yani ne bileyim bir Rektörümüzden, üniversitede rektörümüzle idarecisi orada bir 5-10 dakika çay içerken derdini anlatma şansı buluyor. Ve de yani mesela şöyle bir çözüm üretebilir miyiz? Şöyle bir şey olabilir mi? O ideal çözüm olmayabilir ama orada konuşmaya başladığınız zaman işte mükemmel. İşte asıl şu sohbette, bu çay sohbetinde yani ben hep onu söylerim. Yani idarecilerimiz de benim böyle rahat olabildiğim, problemleri en güzel çözebildiğim ortamlar bunlar. Bu ortamlarda çıktığını fark ediyor ve o firma çay makinesi sayısını 5'ten 15'e çıkartıyor.
<laughs> Arttırıyor. Çünkü şey yani yine işin özü diyaloğa geliyor işte. Yani hangi platformda diyalog kurabiliyorsa onu arttırmak lazım. Onun değerini bilmek lazım. Hayri Bey tabii bir oda başkanı olarak da üniversite hocası olarak da bu söylediklerinizin çoğunu göremiyoruz. Bazı yaşayamıyoruz belki, biliyorum. Siz de o yüzden zaten bunları dile getiriyorsunuz. Ama umarım bunlar kısa sürede farkına varılıp hem idarecilerimizin hem de bu kentte yaşayan herkesin yani bu diyaloğu arttıracak şeyleri yapmasına sebep olur bütün bunlar. Ama ben konuyu alıp başka bir yere getirmek istiyorum şimdi. İzleyenlerimiz tabii hep işle ilgili konuştuk, odayla ilgili konuştuk. Ama ben Hayri Ün'ün bütün bunların dışında başka şeyler olduğunu da biliyorum. <clears throat> Bir hocasınız, bir <clears throat> sivil toplum kuruluşunda bir odada başkansınız, eyvallah. Bunların dışında Hayri Ün, tabii yoğun geçiyor günler. Ama farklı hobileriniz de var değil mi sizin? Yani bu kadar şimdi bütün bu dertler, şeyler, işlerin dışında Hayri Ün nasıl dinleniyor, ne yapıyor?
Yani ya bir defa ailemle birlikte olmaya çalışıyorum. Sağ olsun onlarla oturuyoruz ama şunu da söylüyorum ben. Yani bu kadar yoğunluk oluyor gibi gözükse de ben ailemle beraber bir televizyon programına haftada 200 saat vakit ayırabiliyorum. Onlarla beraber oturabiliyorum.
Ne güzel.
Çok da yoğun değilim. <laughs> İşin açığı o anlamda söylüyorum.
O zaman kafam yoğun diyorsunuz. <laughs> Yani düşünce anlamında.
Yani insan şunu söylemiyor değil. Yani aklından geçmiyor değil. Yani benim en huzurlu hissettiğim yerler bir ailemin yanı, iki biraz sonra onu söyleyeceksiniz. İşte benim güvercinlerim var, horozlarım var, köpeklerim var. Onların yanı. Üç, hakikaten öğrencilerime ders anlattığım yer. Orada çok huzurlu hissediyorum kendimi. Ama bunun dışındaki yerlerde de mecburen bir şekilde olmamız lazım. Oralarda da bulunmamız lazım.
Tabii, tabii ki, tabii ki. <clears throat>
İşte hobilere gelecek olursak benim çocukluktan gelen ve Denizlili olup Yani denizin eski denizde yaşayanların birçoğunun da hobisidir güvercin, Denizli, <laughs> Denizli horozu.
Evet. Benim de öyleydi mesela.
Ve artık bizimki biraz da hobiyi de geçmeye başladı. Çünkü hakikaten orada da bir Denizli'nin değeri olduğunu fark ettik. Denizli horozu gibi. Bizim bunlara sahip çıkmamız gerektiğine de inanıyoruz. Yani hem hobi tarafı var. Ne yapıyorum ben yani bu kadar yoğunluğun içerisinde ya sabah erken kalkıyorum. Yani ne oluyor? 8'de mesai başlıyorsa 6 gibi kalkıp onların önünde bir oturmak, onların yanında işte yeni çıkan yavrulara bakmak, onları uçurmak, havadaki akrobatik hareketlerini izlemek. Yani hakikaten ayrı bir zevk ve hakikaten dinlendiriyor.
Ayrı bir zevk değil mi? Dinlendiriyor sizi.
Yani bizim bunları yapmamız lazım. Yani çok amiyane bir tabir olacak ama kaloriferler bile peteklerde zamanla havalar oluşuyor. O havaları almanız lazım. O havayı alamazsanız sıkışmadan dolayı evinizdeki yeterli ısınmayı da sağlayamıyorsunuz.
Evet. Düzensiz bir ısınma oluyor.
Yani o yüzden havayı almanız lazım. Onlar hakikaten havanın alındığı yerler. Farklı bakabilmeniz gereken yerler. Yine bakın bu bizim hayırhah dediğim kişilerin anlattığı bir şey, kişisel gelişimci dediğimiz söylediği şey. Mesela asıl karar alabildiğiniz yerler böyle toplantıda yoğun bir şekilde çalıştığınız, gömüldüğünüz yerler değil. Oradan çıkıp yürüyüş.
Tam tersi.
Mesela köpeğinizi alın, şöyle bir yarım saat 45 dakika gezin. Kafa durmuyor zaten, beyin durmuyor. Ama vücutla beraber çalıştığı anda belki orada çok ciddi çözümler üretiyorsunuz. Yani belki orada yarım saat 45 dakika kaybediyorsunuz ama ya ben bugün şurada şunu yanlış yaptım. Çünkü yanlış.
Orada bir şeyleri düşünebiliyorsunuz daha sağlıklı belki değil mi?
Tabii daha sağlıklı, etkileyen parametreler yok, telefon yok, şu yok, bu yok. O anlamda ben bir zaman kaybı da olarak görmüyorum. Hem sevdiğim bir iş, hayatım boyunca da hiç ayrılmadım onlardan. Yani evimde bir şekilde ya güvercinim oldu, ya kedim oldu, ya kanaryam oldu, ya muhabbet kuşum oldu.
Aynen benim de.
Yani
Yani o sizin hani biraz önce dediniz yani eskiden o Denizlili, bu bizim eski Denizlili çocuklar, ben hatırlıyorum hepimizin güvercini vardı. Mesela benim 6 tane güvercinim vardı. Çatıda beslerdik mesela evin çatısında. Sonra babam düşersin düşersin diye yasakladı bana filan. Ama yani o bizim geleneğimizde var değil mi? Siz bunu şimdi tabii farklı biraz daha üst level'da yapıyorsunuz. Çok kuşu var sanırım sizde şu anda. Horozlar var.
ya ben horozlar var. Yani çok derken benim 30 tane damızlık dediğim. Yani çünkü Denizli ırklarını biz korumaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Başka ırklarla girmesin dediğimiz. Onun dışında da onların yavruları oluyor. İşte sezonda 50-60 tane, onları da 100 tane. Onları da arkadaşlarımıza sevecek, yani bunu hakikaten besleyecek kişilere de isteyenlere veriyoruz.
Veriyorsunuz.
O anlamda yani Var yani sayı çok denebilir ama
İşte bu da aslında kent belleğine, biraz önce bahsettiğimiz kent kültürüne, değerlere sahip çıkmak. Çünkü bizim işte Denizli'ye has ırklardan bahsediyorsunuz. Bunlar bizim, değil mi? Bizim değerimiz. Bunlara sahip çıkmak işte burada. Sizin yaptığınız da bir yönden hem hobi hem de aslında literatüre bir katkı.
ya bak tabii ya ben şeyi de söyledim yani Denizli horozuyla ilgili sağ olsun şu anda sahip çıkan bizim yetiştiricilerimiz var gibi gözüküyor. Ama ben kendime özellikle deniz horozu aradığım zaman denize bir ay gezdim. İstediğim vasıfta, istediğim özellikte horoz bulamadım. Hala da bende de yok. Çünkü o güzel, Davudi sesli ve 30 saniyeye yakın o sesi hiç bozmadan ötebilen denizde ben şu anda horoz görmedim. Ama nesiller var onların içerisinde. Zaten böyle horoz yılda bir, iki tane, üç tane çıkar. Onların aslında ayrılıp onların hakikaten ayrı bir şekilde yetiştirilmesi lazım. Bizim aslında tabii benim saham değil ama ayrı bir çalışma konusu olabilir.
<laughs>
Artık sanat tarihçilerim mi olur, tarihçilerim mi olur? Denizli'de ayrı bir yetiştiricilik kültürü vardır. Biz hiçbir zaman yani ya bunları böyle besleyelim, ırkları birbirine karıştıralım dememişizdir. Denizli horozunda bile öyle. Bizim yaşlılarımız vardı. O kadar güzel kümesleri vardı ki tertemiz. Yani her gün çıkar süpürürlerdi altını ve yani kendiniz uyuyabilirsiniz o kümeslerde. İşte bir horozla iki tavuk, bir horozla bir tavuk koyarlar. Onlarla yavru alırlar, bakarlar. İşte yavruların sesi, görüntüsü güzelse onunla o yavru, o eşi devam ettirirler. Yoksa başka bir eş alırlar. Daha güzelini, daha iyisini. Ciddi ciddi böyle bir genetik çalışma var yani ve ciddi ciddi bilirler.
Resmen bir çalışma yani.
Yani mesela bakar horoza, bu horozun şöyle yavrusu olur, bu tavuğun böyle yavrusu olur. Yani gözlemsel olarak aslında belki bunların da ön plana çıkartılması gerekiyor. İşte bu şehrin karmaşasının içerisinde gider mi diye de korkuyorum yani Allah korusun. Belki kırsal kesimde artık böyle yetiştiriciler de ortaya çıkması lazım. Denizli horozunu koruyan tarım bu konuda biraz daha üzerine düşeni farklı yapmalı. Yapıyorlar. Sayın Müdürlüğümüz çok ciddi çalışmalar yapıyorlar ama orada o hani biraz önce anlattım yetiştiricilerin bakış açısı ne yazık ki şu anda yok.
Evet, evet. Yapıyorlar. Irklarla ilgili çalışma yapıyorlar.
Onlar mevcut koloniyi korumaya çalışıyorlar. Hani o koloninin içerisinden seçip en iyilerini, daha iyilerini ne vakitleri var ne ortamları buna müsait. Belki oraya da o vakti ve ortamı sağlayacak hale getirmek de gerekebilir. Denizli güvercinleri keza öyle. Yani baktığınızda ta 1256'da yapılmış Akan Kervansarayı'nda bir güvercin motifi var ve bugün beslediğimiz bizim Denizli ve yöresindeki Denizli dolapçısıyla neredeyse birebir aynı görüntüye sahip.
Orada var güvercin şeyi. Evet.
Mesela 1256'ya bakıyorsunuz. Sonra 1900 yıllarda Bora Vasic, bir Sırp'ın yazdığı yazı var güvercinlerle ilgili. Diyor ki bizim şu andaki Avrupa'da, Yunanistan'da, Kosova'da, Bulgaristan'da beslediğimiz güvercinleri Kosova'nın fethinden sonra Türkler getirdi diyor. Yani bizde yoktu bu güvercinler diyor.
Bizim geleneğimiz yani.
Biz getirdik ve düne kadar hep yetiştiriciler Türktü zaten. Yani zaten biz orada asıl hükmeden taraftık. Onlar bizim güvercinlerimizin belki seyisliklerini yapıyorlardı. Ve o yüzden gidin Kosova'ya, güvercinci birisiyle konuşun. Beyaz ka diyor. Arap ka diyor. Bizim
Bizi, o jargon değil mi?
tabii bizim bakiri dediğimiz kuşa bakiri diyorlar. Yani dediğimiz gibi renklendirmede, isimlendirmede vesairede aynı şeyler devam ediyor. Hakikaten ayrı bir, bambaşka bir dünya.
Bambaşka bir dünya. Aslında yani bunun üzerine çok uzun ve ayrı bir program yapabiliriz sizinle. Ben çok teşekkür ederim. Zamanımızı nasıl geçirdik yine fark etmedik. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayri Bey. Ve tabii biz sohbet ederken ne yaptık? Kahvaltı yapamadık <laughs> sizinle. Ben katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Umarım özellikle güvercinlerle ilgili ayrı bir sohbet yapalım sizinle. Bunu da çok isterim. Bir programda da bunları konuşalım.
Olur. Olur, olur. Yani sevinirim.
Çok sağ olun.
Yani o anlamda o değerlerin korunması adına da bir katkımız da olursa bir anlamda da Denizli olarak Denizli'mize bir katkı sağlamış oluruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Gökhan Erbilgin'le kahvaltı sohbetleri çok iyi Avlu Pazar'da. Çok güzel bir sohbetle. Şimdi devam edecek. Biz kahvaltıya devam edeceğiz ama sizlerin karşınızdan ayrılıyoruz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın.
Selam Grup, Kargoda Güven. Selam Grup, Gökhan Erbilgin'le kahvaltı sohbetlerini sundu.